Ama kımıldamıyor.
Kalamayı kapatma.
Kalama kapalı değil. Ne o? Kalkmıyor da yerinden.
Vatoz. Vatozu aldım vatozu.
Hadi bismillah. Biraz sıksak mı kopar mı diye korkuyorum.
Koparır. Oo, vatoz bu.
Aa, oynuyor. Aa, çok iyi.
Aldın 10 kilo vatoz hadi.
İnşallah. Derinden geliyor dediğin gibi. Normal bir şey değil.
Dipte işte.
<laughs>
Hareketinden belli ya. Ya baş belası ya.
İnşallah. Allah Allah.
Vallahi ya.
Yemiyor mu bu?
Yok ya.
Vatoz yenmiyor mu? Niye?
Vatoz yenir mi ya? Kocaman bir şey ne yapacaksın?
Satıyorlar bunu ben bildiğim kadarıyla balıkçılarda.
Yok ya.
Ciddi mi diyor?
Kalkan diye satıyorlar millete de. <laughs>
Ha.
İşe yaramaz ya. Geri salacağız da.
Sen at şey yavruya.
Başımızın belası.
Bu şey mi kuyruğu zehirli olan vuran o iğneli olan mı?
Muhtemelen.
Hadi be.
İşte baş belası o yüzden. Daha dün çektik bunu ya. Her gün yakalıyoruz anasını satayım ya.
<laughs> Allah sana bela da bana şu an müthiş bir şey oldu.
Şu anda yarım saat uğraşırsın abi.
<laughs> Allah Allah. Aa, bileydim şey yapardık. Onun adını sağlam bir takım getirdim şu. He?
Sağlam bir takıma gelmiyor ki. Alttaki jige meraktan geliyor.
Vay.
Meraktan o jige geliyor.
Vay kerata vay.
Kanadına takılıyor o jig.
He.
Gerçi dün şeye geldi. Canlı yeme geldi. Canlı yemi yemiş manyak.
Anam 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 iyi basıyor ama ha. Vallahi süper basıyor ha.
Kalamayı kapatma. Onda şey yap. Pompalıyorsun ya. Pompalarken çok yavaş kaldır. İndirirken de yavaş yavaş sar. O öyle yavaş yavaş poşet gibi geliyor.
He, mantığını anladım.
Yani işkillendirmeden balığı yavaş yavaş kaldıra kaldıra getireceksin. Yoksa yarım saat uğraştırır seni. Biraz sert davran, hemen şey yap. Basıyor aşağı. Sen 10 dakikada yukarı çıkarttığını o 1 dakikada <laughs> 10 saniyede alıyor aşağı.
Kaç kilodur bu?
5'in üstü.
Normalde benim takım mesela direkt çeker onu. Geniş olduğundan dolayı mı? Ağır basıyor.
Geniş olduğundan gelemiyor bir. İkincisi çapari bedenleri çok ince ya. O yüzden kalamayı kapatamıyorsun.
He.
Yoksa şu takıma gelse bir dakikada çıkartırsın.
Anam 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 anam. <laughs> Evet. Evet arkadaşlar. <clears throat> Güzel bir balık geldi. Şans. Ama arasam bu balığı yakalayamam ki ben. <laughs> He?
Sırf bunu keyif için yakalamaya çalışanlar
<clears throat> Vallahi şunu arasan yakalayamam.
bizim Bursa'da abimler sırf vatoz çekmek için şeye gemliğe <laughs> balığa gidiyorlar. Çekip geri salıyorlar.
Dün de yakaladık bunu.
Hep aynı hayvan mı geliyor?
Bir tane de köpek balığı yakaladık dün.
<laughs> Allah Allah.
<laughs> Bir de köpek balığı da dandı bu sene buraya. Normalde ilk defa geçen sene yakaladım ben köpek balığı.
Yüzen ıstırmıyor mu?
Ha?
Yüzen ıstırmaz mı?
Yok ya, zaten küçükler, çok büyük değil onlar. 3-4 kilo anca varlar.
Lan ne çekiyor ya? Şuna bak. Vallahi zevkliymiş ya. Tatlı sudan iyi bu. <laughs> Bu kadar mücadele etmedim ben turnada. Gel bakayım, gel gel. İnşallah kaçmasın da bir çekerim, geri salarım seni.
Bu şekilde sakin sakin çekersen gelir.
Ama bizi oyalıyor ama.
Kızdırırsan koparır ama. Bir kanat atarsan.
Tamam daha ne olsun ya. Shorejig'i kralını yaptık. <laughs> Anam anam. Vallahi şuram ağrıdı ya.
Daha dur, yeni başladın ya.
Stabil kalıyor ondan mı acaba?
Ha?
Stabil kaldı ya ondan mı acaba?
Takım spin takım ya. İnce takım, çok esnek. O da yoruyor. Şu an spinde yakalayabileceğim
Vallahi süper.
en zorlu balıklardan birini yakaladım.
Bugünü artık isyan ettim ya bu balıktan ben.
Allah Allah.
En son artık yakalayacağım, tutup götüreceğim, başka bir yere salacağım. <laughs> Gelmesin buraya. Muhtemelen aynı balıkta hep ha.
Şey, yememesinin sebebi zehirli olması mı ya da ne bileyim.
Ya bilmiyorum, yenmiyor bu ya.
Niye yenmez? Götürsen yenmez mi şu?
Avlaması da yasak galiba bunun. Bilmiyorum.
Yasak mı? Deniz hakkında hiç bilgim yok.
Vatozu tam bilmiyorum, emin değilim de. Hiç ilgimi çekmediği için.
Ya yasak değilse yenilebiliyorsa al götür yani. Sonuçta 5 kiloluk balık. Bilmiyorum. Anlamam ben de. Vallahi bizim orada olsa bu balıklar. <laughs> Adamlar neler alıyor neler ya. Yamyamlar.
Burada da çok canım bohçacı.
Yamyamlar. Turnada 40 santim limit var mesela. Hiç ne uyan var ne eden.
Baraküda'da limit yok. Biz 50 santim altını salıyoruz normalde. Ama millet hiç şunları bile alanlar var ya. Biz yemlik diye alıyoruz da. Dolar euroya gider. Gidiyor. 10.40 olmuş dolar.
Gider. Daha çıkar.
Aynen o şekilde yavaş yavaş görünür vaziyete getirebilirsin.
Sonra da gözüküyor mu şu an o?
Yok şu an yok. Yan ya, o yüzden muhtemelen şeyde görür. 77 kilohz'de görür muhtemelen.
Altına falan geçsek mesela ebatı belli olur mu? Sen anlayabiliyor musun öyle?
Ne?
Balığın boyutunu anlayabiliyor musun aynadan?
Yok.
Tırnak tırnak gibi gözüküyor değil mi aynı?
Aynen şey, ama şeye göre değişiyor.
Ters. Ters.
Mesela dururken şey yapmıyor. Dururken balık altında durursa düz çizgi oluyor. Geçerse tırnak gibi oluyor.
Şu hayvanı bir görseydim mübareği. Evet. Bugün Antalya Kaş'tayız arkadaşlar. Değerli bir arkadaşımın teknesine misafir oldum. Başka bir şey çıkma ihtimali var mı?
Yok.
He? <laughs> Diğer balıklar olsa vurur vurur çalar diyorsun değil mi?
Aynen.
Ben bir tane yemlik aldım.
Öyle mi? Sarı turna mıydı? <laughs> Lifara girmedi.
Şu an 20 metredesin gördüğün kadar. Daha 10 metreye getirebilmişsin.
Hadi ya.
Oo, aman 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 bir tane şu tarafa geldi. Çok zor yakaladı. Bir de o oltaları birbirine çorba ediyor. Tam bir baş belası ya.
Bunun aslında var ya benim şey var. Yem kurtarıcı diye bir aparatım var biliyor musun?
Bırakıyorsun şey mi yap?
Yemi şöyle misinanın ucuna bağlıyorsun. İki tane kancası var. Bir salıyorsun aşağıya, vız aşağı doğru iniyor. Ucuna şöyle bir şey yapacaksın, kanca yapacaksın. Bunu yakaladığın zaman bir bırakacaksın aşağıya. Çelik telle yukarı doğru çek. Kanca sırtına girecek şöyle.
Zaten şeye yakalanıyor. Jigin arkasındaki üçlü iğne var ya, o kanadına takılıyor.
Bu hayvan atladı mı da yakaladı şu an.
Yok, o muhtemelen meraktan geldi. Şeye, çaparinin kenarına geldi. Kanadı şeye takıldı. Jige takıldı. Yani hepsi o şekilde yakalanıyor. Hepsinin kanadında o jig oluyor. O şekilde yakalanıyor.
Adamların bota bak. Motora bak ya. Şunlara bak. Kaç diyor?
5x4.
Ne güzelmiş öyle maşallah. Sallar mı bizi? <laughs>
Daha 20 metredesin.
Alacağım. Teknede ben alacağım ya. <clears throat> Kepçe yok. Kakış da yok.
Maalesef. <laughs>
Nasıl alacağız onu?
Almayacağız ki tekneye.
Çıkarıyor musun? Şöyle uzaktan mı çıkaracağız?
Aynen, çıkartabilirsek çıkartacağız jigi. Çıkartamazsak muhtemelen zaten su üstüne çıkınca o kanat manat vurmaya başlayacak. Koparacak, alacak gidecek.
Ciddi mi? Tüh.
Sen bir getir de bakarsın. <laughs> Çaresine.
Keşke kakıç alsaydık yanımıza ya da ne bileyim.
Ya kakıcım işte kırıldı bak, ucu burada duruyor hala. Şuna bir sap yaptırtacağım da.
Kepçe de arkadaş aslında bugün getirecekti de hiç arayıp sormadım. Arayıp hatırlat bana dediydi çarşamba günü.
Çubuğu yok mu? Kendi çubuğu.
Var.
Şimdi yaparım ben onu aslında.
Yok şey ya.
Çubuğa şöyle tutarım, tutturur üstüne korum şöyle sararız sararız sararız.
Neyle saracağım?
İp misinayla falan.
Tutmaz, sağlam tutmaz ya.
Şu kadar genişlikte mesela tahtanın üstüne koysak şu kadar. Şuradan başlasak sarmaya şöyle. Ha.
Onu tahtayı delip vida yeri takıp da öyle vidalı. Şey zaten ucu vidalı onun.
Ha.
Bu basit aslında yaptırması da uğraşmadım işte. Uğraşsam yapılır da. Abicim bu tarafa gelme lan. Yerini tutuyor şurada.
O ne?
Balık.
Ha. Abo. Gördüm onu. Neydi o? Biri mi kovalıyordu yoksa birini mi kovalıyordu? Gördüm. Şöyle bir şeydi. Torik. Torik olabilir mi?
Muhtemelen yazılılar kovalıyor olabilir. Onların arkasında yazılılar geziyor hep de. 15'tesin. Yarıladın yolu.
<laughs> Kaç dakika oldu? Anam 15 dakika oldu. 15 dakikada bir vatoz. Bunu bir video atsan Allah Allah.
Diyorum ya yarım saatti.
Demek ki bunu video atsak 2 saatlik video oldu. <laughs>
Ama sen açıklamasına yaz beden ince olduğu için falan diye.
Tabii tabii.
Spin takım beden ince oldu.
Ama duydular zaten. Şu an herkes duyuyor ya. <clears throat> Şimdi benim takım olsaydı bunda şimdi çıkardıydım, o paramazdı.
<laughs> Çünkü şey gereksiz yorum yapan çok oluyor ya bazen.
Var, var ya.
İşte açmış kalamayı sonuna kadar.
He, keyfine oynuyoruz. Geçen turna yakaladım mesela. İlk defa 13-14 seneden beri balık tutarım. İlk defa bir günde 60-70 tane balık aldım.
Uf maşallah.
İlk defa nasıl bir günde anlamadım yani.
Hepsi turna mı?
Hepsi turna ya. Bir de olduğum yerden aldım mesela. Bir yere durdum, otun üstüne oturdum. Olduğum yerden 40 parça şey aldım, balık aldım.
Çok iyiymiş ya.
Olduğum yerden. Onu da çektim videoya.
Attım, hemen altına bir yorum yazmış. Hiç utanmıyor mu falan, 50 tane balığı niye aldın? Başta da 50 tane balık aldım yazdım. Adam videoyu izlememiş ki. Halbuki ben bütün hepsini saldım. 5 tane balık aldım. Sen niye hemen izlemeden yorum yapıyorsun ki? Kıskandığından yani.
Öyle ya.
Yoksa ben turna mı yiyorum sanki? Tutuyorum, salıyorum ben. Bizim insanımız öyle, okumadan, izlemeden, dinlemeden hemen yorum yapıyorlar. Sonra ertesi hafta Mera'da <clears throat> 100 tane botlu. Orada iyi balık çıkıyormuş diye. En son ne zaman gittim? 2 hafta önce mi ne gittim arkadaşlarla. Onlar da sağ olsun misafir ettiler.
Ben de öyle ya. Bir balık atayım. Hemen ertesi gün burada 3-5 kişi çıkar.
5 tane 6 tane balık aldık ya 3 kişi. O 40 tane balık aldığım yerden balık çıkmadı. Arkadaş bu kadar yamyam olunmaz ki ya. Bir de paylaşıyorlar resimleri. Adam koca koca bacak gibi balık almış 3 tane. Yanına da dizmiş 8-10 tane. Ya yeter işte, bir tane bacak kadar balık sana yeter. Sen satmayacaksan o seni doyurur, aileni de doyurur yani. <clears throat> Sonra seneye gelince balık yoktu işte. Sizin yüzünüzden kalmıyor. Diyorum ya <clears throat> bizim oranın adam burada olsun var ya, balık kalmaz burada. <laughs> Balık bırakmazlar. Bunu da götürürler. <laughs>
Ya burada Allah'tan şey yok. Çok balıkla uğraşan yok burada. Yani Kaş'ta yok. Öyle keyif için uğraşıyorlar millet. Çoğu burada zaten tek şu karşıda teknesi olanların hepsi sırtıcı, keyifçi.
Ha.
Takıyor oltasını, akşam gidiyor geliyor bir kere, tamam keyfini yapıyor. Ya da gidiyor bir yere çapa atıyor, mercan tutuyor. Takılıyor. Yani burada jigçi yok. Belki Kaş'ta benim gibi jig yapan yoktur ya. Doğru düzgün.
Evet arkadaşlar, çapari takımıyla vatoz aldık. Yarım saattir uğraşıyoruz. Şuram ağrıdı ya. Allah. Takım ince olduğu için yavaş yavaş sarıyoruz. Kalama da açık. Balığı gördüm. Aşağıda gözüküyor bakın. Koca vatoz. Ha, o muydu? Kakıçın şeyi o muydu?
O aslında kaynak olur ya.
Ya alüminyum burası işte. Şu dişleri gitmiş.
O şey he, yapılır yapılır o yapılır o.
O yüzden çıktı. Şu kafa değişecek muhtemelen. Şuraya bir tahta mahta bile uydurulabilir yani.
Yapılır ya o.
Bir de girişi.
Hatta bir yapıştırıcı var. İran yapıştırıcısı. Onu tutar.
Tutmaz ya.
Alüminyum değil mi bu?
Şeyden dolayı tutmaz. Balığı direkt bunun gücüyle kaldırıyorsun ya. Geri geliyor 10 kiloluk 15 kiloluk balık kaldırıyorsun.
Kaynak yaptıracaksın o zaman. Eğer o da alüminyumsa alüminyum kaynağı var.
Ya kaynak olacak.
Kaynak yapılır. Benim aklıma başka bir şey geliyor da sende teçhizat var mı bilmiyorum. O demir içine koyacaksın.
Yok bende hiçbir şey.
Şurada matkapla deleceksin. Tamam mı? Sonra buraya güzelce yapıştırıcı süreceksin. Deliklerden şu çiviyi çakacaksın. Bir daha hiç çıkmaz o.
İşte demirciye benim de öyle yaptırasım var.
Ömürlük olur o.
Şunu söktüreceğim şuradan.
He he he.
Ya buraya bir tahta ya bir demir.
Hı.
Ucuna aynı şekilde kılavuzla diş açıp tekrar tak dişine tak takıl.
Olur olur. Geliyor geliyor gidiyor ama bu hayvan.
Devam devam kaldırın.
Resimlerinde görüyordum. <laughs> Vatozu geldi diye. Demek ki böyleymiş hayvan.
İşte baş belası olur. Ha, yine iyi kanat burada.
Allah Allah. Döne döne gidiyor deli gibi ha. Allah. Ha, lidere kadar geldik.
Jigin fırlama ihtimali var. Kafanı gözünü iyi koru.
Anladım.
Şimdi sen asılıyorsun ya, o şimdi çırpınacak, kanat manat vuracak.
Bizi görünce celallenir mi? Bizi görünce celallenir mi?
Suyun üstüne çıkınca celallenecek biraz. Kanat vurmaya çalışacak.
He, şap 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 ediyor. Anladım anladım o. O videodakiler gibi kıyıya çekince böyle sağ sol sağ sol vurup duruyor.
Aa, bu kuyruklu.
Allah Allah.
Dünkünün kuyruğu yoktu. Kopmuştu.
Zehirli mi bu diyorsun şimdi? <laughs> Vallahi ben de anlamıyorum, korkuyorum şimdi.
%99. Bakalım ya, çok sakıncalı bir şey olursa yapacak bir şey yok. Kopartacağız. Çıkartamazsak. Zaten tekneye almayacağız da. Suyun üstünde durursa bir şekilde çıkartırız da.
Onda eldiven var, ben tutarım tutmaya da.
Yok yok.
İğneleri zehirliyse işte o bela.
Hiç yanaşmayacağız ona. Ona hiç yanaşmayacağız ya. O suyun üstünde çıksın yeter benim için. Şunun deliği var ya.
Hı.
Şeyi takıp üçlü iğneyi takıp ters ittirdiğim zaman çıkması lazım.
He.
Genelde iğneyi takıp ittiriyoruz. Sopayla bir şeyle o şekilde çıkartıyoruz. İyi misin?
İyiyim iyiyim. Şuram ağrı diyecek. Alışkın değilim ya böyle bir şeye.
Buna neopren eldiven şart ya böyle işlere. Sert şöyle şuraya destekleyecek şöyle. Yoksa bu bir şey dirseğe diyorlar ya, tenisçi dirseğe mi ne diyorlar ya, öyle hastalık yapar adama.
Bu elzem durum ya. Gerçek böyle 20-25 kiloluk kuzu gelse o da böyle yarım saat, bir saat uğraştırır da. İlmini öğrendikten sonra çekiyorsun. Şimdi ben bunu 5 dakikada çıkarttım suyun üstüne.
O dediğin gibi yapıyorum ama geri çekiyor bak. Lideri bir alıyor yüzde, daha sonra geri aşağı götürüyor ha. Şöyle şey çiziyor. Daire çiziyor.
Gidemiyor hayvan, ne yapsın?
Ecik yukarı çıka çıka gelse, daire çizse.
Hadi be yavrucuğum, hadi be. Gel şuraya.
Sonar mı ötüyor ara sıra? Bip bip. Ne diye ötüyor? Ne?
Senin balığı ötüyor.
He?
<laughs> Ötüyor. Balık gördüm diyor.
Dediğin gibi kanadına takılmış. Ya hayvan normalde şimdiye kadar yorulması lazım ya. Şeye kadar geldim. Bundan sonrasını elle mi tutarız?
Mecburen sen kamışı kaldırabildiğin kadar kaldır dik havaya. Balık su yüzeyine gelsin. Suyun üstüne çıkartma ama çırpınıp basacak çünkü suyun üstüne çıkartırsan. Ulaşabileceğin seviyeye gelse kafanı gözünü iyi koru bak. Şu an jig fırlayabilir.
Anladım. Şöyle yapıyorum zaten. Gerdirmedim. Tutuyor mu oradan?
Yok yok. Ben şey yaparım.
Mübareğe bak ya. Sen gelecek başka yer bulamadın mı kardeşim?
Oğlum bir dur lan. Bir.
Aha. Vallahi kopardı. Tüh. Gitti.
Beden çok ince acı. Yapacak bir şey yok. <laughs> Bu iş böyle.
Çıkartır mı hayvan onu?
Bir şekilde kanadından kurtarır herhalde ya.
Evet, kaçtı arkadaşlar. Gitti. Zaten çıkarıp salacaktık da.
Baksana abi. İncecik misine ya.
İncecik incecik misine. Vatozu da gördük. Canavar vatoz.
Neyse. Aksiyonunu yaşamış oldum.
Evet. Bileğim ağrıdı.